Kardeşin karıdan adam olmuştur. Aşiretimizin itibarı iki paralık olmuştur. Alnımıza yazılan bu kara lekeyi temizlemek Agile'nin en büyük evladı olduğundan size düşmektedir. Şimdi bu aşiret atalarımızın kutsal emanetini olan silahı sana teslim ediyorum. Get, katli vaciptir, yolun açık olsun evladım.
Merak etmeyesin babay. Namusumuzu temizleyeceğim lo.
Acıları biliyor korkuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda.
Vizite ne kadar?
iki yüz lira.
Tamam, sağ ol.
Neyine kadar dedi?
Ne dedi?
iki yüz liraymış.
Vizite.
Kızın tasaklarını emerim.
Önce ben sikeceğim.
iki yüz lirayı toplayan siker.
Bu challenge mı? <laughs> Post mu geldi? Semih teşekkür ederim kanka.
Önce ben sikeceğim lan.
Hayır ben sikeceğim. O kadar tarlada çalıştım ya.
Durun la durun, ne oluyor lo? Ya ne yapıyorsunuz lo, durun lo. Yakışıyor mu lo?
Travesti ayağını önce ben sikeceğim.
Ya hayır önce ben sikeceğim.
Vay, travesti sikeceksiniz mi? Gelin birlikte sikek lo. Parası neyse veririk lo. Nerede oturuyor la bu?
Altıncı katta abi.
Gidek de sikek lo.
Ayhan, sen burada ne ediyorsun lo?
Baran abi, her şeyi açıklayabilirim. Baran abi, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın ki kanki? Para karşılığı sikiş yapıyorsun.
Namusumuzu iki paralık ettin lo. Ama önce sizi vuracağım lo. Kardeşimi sikmeyi düşündünüz. Namusunu kirlettiniz lo.
Oha nasıl amına koyayım. Of. Of. Çok iyi, çok başarılı ya. <laughs>